Çok önemli. Yalnız değil Hakan Tosun. Hiçbir zaman yalnız değildi ama o hiçbir zaman e, görünen bir adam olmak istemedi. Çünkü onu zaten herkes görüyordu. E, bunun dışındaki, dışındaki süreç zaten hastaneye geldiğinde ben ilk günde buna şahit oldum. E, beyin ölümü bekleniyordu. Yani üç gün geçtiğinde de farklı bir sonuç alınamadı. Çünkü yirmi yedi saatlik bir kayıp var. Beyin kanaması geçiren bir hastanın iki buçuk saatlik bir e, bekletilme süresi var. O süre içinde Hakan Tosun'a kim ne yaptı? Belki de orada olmadı. Başka şekilde o iki buçuk saat içerisinde belki de abim sadece darp edilmişti. Sonrasında e, ölüm vuruşu yapıldı. Bunların hepsinin soru işareti kafamızda ama hepsinin cevabı olacak. Çünkü e, biz hiçbir şeyi farazi konuşmuyoruz. Hastaneye getirilme kayıtları, hastaneden ambulansa binme, olayın olma saati, bizim telefonla görüşme saatimiz, bunların hepsi var. O yüzden bilmiyorum.
İki buçuk saat nerede bekletilmiş? Hı. Orada bir boşluk var diyorsunuz.
Boşluk var. Yani çünkü beyin kanaması geçiren bir hastanın acil müdahale edilmesi gerekirken yani beyin kanamasının devam etmesi istenmiş. Gittiğimizde de zaten yine aynı şekilde hastanenin acil yoğun bakım servisinde bekletilmiş, ölümü bekletilmiş. E, çünkü karşı taraf bence hemen yakalanmış, kim olduklarını bildikleri için de e, olayı kapatmaya çalışmışlar. Ama bunların hepsinin sorularının işaretlerini, cevaplarını alacağız diye düşünüyorum.
Emniyetten, polislerden size bir açıklama yapıldı.
Yok, hala bugün olmuş. Bugün oldu. Hiçbir emniyet mensubundan bir telefon almadım. Sadece o gece hastanızı, rahatsızlık geçiren bir hastanız var gelin dışında hiçbir telefon almadım.
Hastaneden aldınız sanırım.
Hastaneden aldık. Dün aynı şekilde bir hastane doktoru var, e, pazartesi mesaisine başlayan Hazal Hanım, soyadını hatırlamıyorum. Hiç görmedim onun yüzünü. Abimin e, benim ölümünü gerçekleştirdiğini söylemek için bile e, bunu şey olarak söylemek istemiyorum. E, işte anestezi e, uzman pratik, bir, bir, iki tane genç kız bana bunun, dedim ki kendi doktoru bugün beyin anjiyosu yapılmış. Bunun bilgisi neden verilmedi? Bu doktor nerede? Gerçekten böyle bir doktor var mı diye sordum. Ben hala o doktoru göremedim. Pazartesi günü abime müdahale eden doktoru ben hiç görmedim. Yani saat beşte oradayken ve ben bana şu söylendi biliyor musunuz? Siz yoktunuz. Biz yedi yirmi dört tüm sevenleriyle hastanedeydik. Beni her seferinde arayıp yukarı çıkar mısınız, imza atmanız gerekiyor vesaire vesaire gibi süreçlerde ama bir açıklama ablam görmek için gittiğinde sorduğunda açıklama yapacak mısınız, biz size haber vereceğiz. Sonra bana iki ile üç arasında siz gelmediniz denildi.
Siz kaçıncı saatte hastanedeydiniz kendisi kaldırıldıktan hastaneden sonra?
Yaklaşık kaldırıldığı saati ortalama sonrasında daha geç olduğunu öğrendim hastaneye geliş saatinde ama e, minimumda yirmi dört saat. yirmi dört saat sonra biz hastaneye gidebildik.
Tek başına kaldı yani.
Tek başına, kimliksiz. Kimliksiz. Yani biz kayıp başvurusunda bulunduktan e, sonra parmak izinin olabildiğini, öyle bir teknoloji ya da yüz taraması değil de parmak iziyle kimliğinin e, açıklamışlar. Yani kimliğini bulduktan sonra bize haber veriliyor.
Bu süreçte çok fazla gelen giden, belki sizin daha önce tanımadığınız ama abinizi tanıyan insanlar geldiler.
Hı hı.
Size herhangi bir öncesine dair herhangi bir şey söylediler mi? Tehdit alıyor muymuş? Size değilse bile arkadaşlarına anlattığı bir şey var mı?
Onunla ilgili, onunla ilgili e, ben böyle bir beyan duymadım.
Yaptığı içerikler gereği.
E, ailesine zaten mümkün olduğu kadar annesine ve e, böyle şeyler söyleyecek bir insan değil. Söylemez. Ağlıyor olmuş olsa bile söylemez. E, ama arkadaşları paylaştığı bir durum vardır vesaire. Onların da benimle paylaştığı bir şey yok ama onu bilmiyorum. O konuda hakkında bir şey söyleyemem. Ben tehdit aldığına dair bir şey duymadım.
Bir tanık var mı gören, duyan ya da sizin hani tanıklara bir çağrınız var mı bu olayı gören, duyan
Görüntüler
Ee, yani olayın e, kamera görüntüleriyle e, örtüşen bir şey aldım, telefonu aldım bununla ilgili, görgü tanığıyla ilgili.
varsa eğer?
E, bunlar sonrasında büyük ihtimalle hukuk süreci olduğu için e,
gitti mi ifade vermeye?
o, o onlar şu anda gizli kalsın çünkü avukatımız ilgileniyor. Yani o hukuk süreci çok girmek istemiyorum, yanlış bir şey söylemek istemiyorum.
Peki o görüntülerin tamamını avukatınız ya da siz gördünüz mü? Çünkü paylaşılan küçük bir bölüm var.
Ben henüz görmedim. Ben henüz görmedim. Avukatım e, bugün e, onun eline geçti. Ama medyaya sızdırıldıktan sonra onun eline geçti. O, o kesinlikle bizim tarafımızdan böyle bir şey yapılmadı. Yapan kişi de belli zaten. Kimden aldığı da belli. E, medyaya sızdıran. E, onun dışında e, biz onunla ilgili daha sonra, şu an çok hazır değilim onları görmeye. Ama daha sonra onu detaylı olarak in, izliyor olacağız yani.
En son beyin ölümü gerçekleşti haberi gelmiş. Sonrasında bir organ bağışı kararınız oldu galiba.
Şimdi şöyle, zaten abim e, hiçbirimizi şaşırtmadı. E, hayatına veda ederken bile birkaç insana dokunmak istedi. İstemiş. İsteyeceği olasılığı da çok yüksekti zaten. E, evet, böyle bir karar zaten kendisi vermiş. E, bana da sorulduğu zaman e, evet kabul ettim. Yani belli ölçüde kabul ettim. Çünkü o öyle istemiş.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şu an e, bir eşleşme sağlandı mı? O organ bağışı ile ilgili bilgi var mı?
Yok, şu an onu gizli tutuyorlar zaten.
Size verilmedi.
Şu an daha o sürece de geçilmedi. Şu an hala hastanede, adli tıbba sevk edilmedi.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür. Hepimizin başı sağ olsun.
Başınız sağ olsun tekrar.
Sağ olun. Teşekkürler.